Arkadaşlar vitesi küçültün ya da büyütün. Bu her halükarda vites değiştirmedir. Yani vites genellikle adaylar vites değiştirmeyi vites büyütmek olarak biliyorlar. Vitesi değiştirmek deyince akla vites büyütmek gelmemeli. Yani vites küçültmek de vites değiştirmektir. Bazı adaylarda demeyeceğim, hatta genelde adaylar vitesi değiştirdiğinde de debriyajı kavrama noktasında tutmaya çalışıyorlar. Yavaş yavaş bırakıyorlar. Kalkış gibi zannediyorlar ama öyle değil. Debriyajı sadece duran bir aracı harekete geçirmek için kontrollü bir şekilde çeker, hareket ettiğinde tutar, emin olduğumuzda bırakırız. Hareket noktasında tutma olayı sadece duran bir arabada. Mesela şu an an itibariyle olan şey gibidir. Şu an tuttuk, emin olduk ve bıraktık. Bu duran bir araba için yapılan bir şeydir. Vites değişimlerinde aracın debriyajını vitesi değiştirdikten sonra, tekrar parantez açıyorum. Vites değiştirmek sadece büyütmek değildir. Vitesi küçülttüğünüzde de büyüttüğünüzde de fark etmez. Muhakkak vitesi değiştirdiğinizde ayağınızı rahat bırakırsınız. Debriyaj da sizi iter. Tutmazsınız yani. Ben bununla ilgili bir video attım. Vites değiştirirken debriyaj nasıl bırakılır diye bir videom var, izleyebilirsiniz. Lütfen arkadaşlar kalkışla vites değişimini karıştırmayın. Kalkışta evet tutacağız debriyajı kalkış esnasında duran bir arabada. Ama vites değiştirirken vitesi değiştirdikten sonra küçültelim ya da büyütelim. Debriyajı kontrollü bir şekilde bırakacağız tutmadan. Okey, iyi dersler.